Hani dedik ya SPK üst üste yeni halka arz onayları getirmişti. Bunların en son gelenleri Seğmen Kardeşler ve Efor Çay'dı. Biz de bir anket yayınlamıştık. 5000'den fazla kişi katılmış. %70'i hayır katılmayacağız. İkisine de katılmayacağız. Bu onlara bir ders olsun. Aracı kurumlara ders olsun. SPK'ya ders olsun. Bu kadar borçlu harçlı şirket onaylanır mı? Halka arz edilir mi? Diyerek biz de katılmama sözü vermiştik ve katılmadık arkadaşlar. Biliyorsunuz Cuma günü son gün, artık başvurularda bakalım nasıl bir performans gösterecekler. Bakalım ne kadarlık bir başvuru olacak. BIST 100 endeksinde 10.600 puanları geçmiş bulunmaktayız ama hala halka arzlarımız öyle arz fiyatının altından kurtulmuş değiller. Horoz ve Yiğit ne yazık ki halen kötü performans gösteriyorlar. Anlaşılan o ki bence Seğmen Kardeşler ve Efor Çay'da da pek öyle istenilen talepler gelmeyecek. Daha önce sizlerle bu onaylı izahname bilgilerini, full bilgileri paylaşmıştık. Bu sefer de yine son gün olması babından şöyle videomuzu iyice kendimizi küçültelim. Onaylı izahnamede full detaylı bilgileri tekrar sizlerle paylaşalım. Hani olur ya, o kadar söz verdik, katılmayacağız, katılmayacağız dedik. Belki sizlerden katılmak isteyenler olur. Biz katılmayacağız. Bunu tekrar tekrar söyledik. Eforc kısa koduyla akşam 5'e kadar. SEGMN kısa koduyla akşam 5'e kadar bireysel eşit dağıtım. Başvuru yapabilirsiniz halka arz menüsünden. İkisi de katılım endeksine uygun. Efor Çay 14,5 lira. Seğmen Kardeşler 30 TL. T1 T2 bakiye kullanılamaz. Efor Çay'da bireysel eşit dağıtım. Bireysele ayrılan lot 67,5 milyon lot. Seğmen Kardeşler'de bireysele ayrılan lot 41 milyon 300 bin lot. Diğerleri işte kurumsala, yurt dışına ayrılmış. Efor Çay'da toplamda 90 milyon lot. Bunun 27 milyonu ortak satışı. Satmayın kardeşim, madem bu kadar karlı niye satıyorsunuz? Seğmen Kardeşler'de de toplamda 59 milyon lotun 24 milyon lot ortak satışı. 1 milyar 305 milyon TL Efor Çay gelen para. 1 milyar 770 milyon TL Seğmen Kardeşler. Bazı arkadaşlar halen yorumlarda yazıyor. Ya balcıdan, reçelciden, çaycıdan bu kadar 1 milyar milyar milyarlar olur mu? Oluyor demek ki arkadaşlar. Maalesef enflasyon durumu ortada. 1957 TL'lik Efor Çay 135 lot düşebilir. 83 lot 2490 TL'lik Seğmen Gıda. Ama çoğu kişi de diyor ki ya düşsün ne olacak? İlk günden, ilk işlem gününden taban açacak ya. Çoğu kişi aynı söylemde. 15 gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacakmış Efor Çay'da, 30 gün boyunca Seğmen Kardeşler'de fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler uygulanacakmış ama eğer arz fiyatının altından kurtarabilirlerse. Şuradaki banka ve aracı kurumlardan başvuru yapabilirsiniz. Neredeyse hepsi var arkadaşlar. Bir tek TEB yoktu Efor Çay'da. Evet, öyle hatırlıyorum. Bakıyorum. Evet, Efor Çay'da TEB yok. Diğer Seymen'de var. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz biz ters köşe oluruz. Umuyoruz halka arz tavan serileri tekrar başlar. Biz de buradan tekrar başvurular yapmaya devam edeceğiz deriz arkadaşlar. İnanın umuyoruz öyle olmasını istiyoruz. Tabii ki Efor Çay ve Seğmen kardeşlerin borçluluk durumu, ortak satışları canımızı sıkmadı mı? Sıktı. Umuyoruz artık olmaz. Umuyoruz böyle ortak satış olan, borçlar olan, yatırım olmayan şirketler onaylanmaz. Biz de buradan sizlerle güzel halka arzları, güzel şirketleri paylaşırız. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.